Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Emma ba'd. Babu fadl ilmi. Muhterem kardeşlerim, bugün okuyacağımız hadis-i şerifler ilmin faziletine dair hadis-i şeriflerdir. Yukarıda birkaç gündür alimlerin, fakihlerin faziletine dair hadis-i şerifleri görmüştük. Bugün de onlara bu fazileti kazandıran ilmi inşallah birkaç hadis-i şerifle göreceğiz. Müellifimizin rahmetullahi aleyh ilk serdettiği hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyorlar. Huyyira Süleyman beynel mali vel mulki vel ilm فَاخْتَارَ الْعِلْمَ فَأُوتِيَ الْمُلْكَ وَالْمَالَ لِاخْتِيَارِهِ الْعِلْمِ. Huyyire Süleyman, Süleyman aleyhisselam muhayyer bırakıldı, serbest bırakıldı. Seç bunlardan birisi denildi yani. Beynel mali vel mülki vel ilmi. Mal, mülk ve ilim arasında. Mal, servet, zenginlik, dünya, mülk, devlet, iktidar, yönetim. İlim de malum ilimdir. Fahtaral ilme. Hazreti Süleyman aleyhisselam ilmi seçti. Feutiyel mülke vel male lihtiyarihil ilm. İlmi tercih ettiğinden dolayı kendisine hem mal verildi hem de mülk verildi. Yani devlet verildi, iktidar verildi, yönetim verildi. Buradan anladığımız kadarıyla demek ki bir insan ilme çalışsa dünyalık cihetinden de kendisine böyle faziletler verilecektir. Çünkü dünyanın saadeti işte bunlarladır. Yani bir insan önce Müslüman olduktan sonra, ki o bir peygamberdir, zaten öyledir. Dindar, din sahibi, inanç sahibi bir Müslüman olduktan sonra geriye ne kalır? Bir iktidarı olsun, gücü yetsin, yönetimde olsun, elinde mülk olsun, ilim olsun. Allah Celle Celaluhu, bu da hoş bir şey. Yani dile ya mülk, ya mal, ya ilim. Bu da çok zekice, çok anlayışlı, çok kavrayışlı. Dünkü dersimizde anlattığımız gibi tefakkuh, yani dinin özünü, dünyanın özünü kavrama, anlama var. İlmi seçince öbürleri haliyle geldiler buyuruyor. Çünkü ilim karşıdakini bir şekilde etkiler. Allah Celle Celaluhu ilme böyle bir güç vermiştir. İlim böyle bir diğer gücün etkisi, vesilesidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Karun diye bir adamdan bahsediyor Allah Celle Celaluhu. Kasas suresinin sonunda İnna Karun'a kâne min kavmi Musa. Karun Musa'nın kavmindeniydi. Belki tefsir kitaplarından öğrendiğimize göre akrabalarındandı, amcaoğullarındandı. Febaga aleyhim, bunların üzerine azdı bu adam. Yani ne Musa'yı dinledi, ne aklı başındaki insanları dinledi. Fıskı fucura daldı, Allah'a isyan etti. Ve ateynahu minel kunuz ma inne mefatihahu letenu'u bil usbeti ulul kuvve. Biz ona öyle hazineler vermiştik ki diyor Allah Celle Celaluhu. Güçlü kuvvetli insanlar anahtarlarını zor taşırdı. Hazinenin kendisini şöyle dursun. Güçlü kuvvetli bir topluluk, işte sayıları 4 ile 40 arasındaki genellikle Arapçada usbe bunu ifade eder. İnsanlar anahtarlarını zor taşırlardı. Kavmi ona şımarma, Allah şımarıkları sevmez. Cenab-ı Allah'ın sana ihsan ettiği bu servetle sen de fakir fukaraya Allah rızası için ihsan et. Elindeki bu nimeti değerlendir. Dünyanın yerinde. Bunlar vesilesiyle ahirette bir köşk edin, bir yer edin. Aman şımarma, Allah şımarıkları sevmez diye nasihat verince ne dedi? Kâle innema utituhu ala ilmin indi. Bunlar bana kendi katımdaki bir ilimden dolayı verildi diyor. Şimdi o ilim neydi? Kimileri kimya demiş, kimileri simya demiş, kimileri başka bir şey demiş. Ama burada altını çizilecek bir gerçek var. Gözde görünsün görünmesin, maddi ya da manevi, eski tabirle zahir ya da batın, insana her nimet geliyorsa Allah'tandır. Ama Allah Celle Celaluhu gökten sepetle indirmiyor. Başına yağmur gibi yağdırmıyor bunları. Ya aracılarla veriyor, sebeplerle veriyor, vesilelerle veriyor. Mesela bize üzüm yediriyor ama tiyekten geliyor. Tiyek olmasa üzüm de gelmiyor. Demek ki tiyeğin de bir değer olması lazım. Onun için kazarsınız, budarsınız, bakarsınız, üzümü öyle yersiniz. Allah Celle Celaluhu'nun adeti böyledir. فَأَتْبَعَ سَبَبًا. Dünyayı elde etmek isteyen Zülkarneyn gibi insanlar da hep sebeplere sarılırlar. İşte ilim de bir sebeptir. Karun'a da bu verilmiştir. Bu sebeple o adam işte bu kadar büyük hazinelere, servetlere sahip olmuştur. Demek ki ilim Cenab-ı Allah'ın vermesine iyi bir aracıdır. İlme sahip olan insan yönetimde de pay olur. Çünkü servet de eline geçer. Yönetimde nasıl pay olur? <clears throat> Bir toplumu yöneten insanda güç, kuvvet ve ilim aranır. Aslında budur yani. Toplumu yönetecek bilgisinin olması lazım. Cahil bir adam toplumun başına geçerse vay o toplumun başına. Hem kendisi bilgili olacak, Hem de gücü kuvveti, sağlığı yerinde olacak. Sağlığı yerinde, aklı başında olan bir insan her hususta her şeyi bilmeyebilir devlet başkanları. Adam ekonomi üzerinde uzman olur da hukuku bilmeyebilir. Hukukta uzman olur da başka bir alanda sağlığı bilmeyebilir. Her alanda uzman olması ve memleketi ona göre yönetmesi mümkün değildir. Aklı başında az çok genel bir ilim edinmiş bir insan ne yapar? İlim adamlarından müsteşar seçer. O zaman müsteşar, vezir ya da bakan bugünkü tabirle. Eskiden padişahların yanındaki bakanlara, yardımcılarına vezir derlerdi. Vezir-i Azam en büyük vezir, şimdiki başbakan gibi diğer vezirler olurdu. Nazırlar olurdu. Şimdi onu değiştirdiler, hepsinin adını bakan yaptılar. Bakan olur. Bakan kim olur? Genellikle ilim adamlarından olur. Demek ki devlet başkanı için aranan şart gene ilimdir, sağlık. Tabi devlet başkanı da işleri yürütecek, adalet işini yürütmek için bu işten anlayan bir alim seçecek. Sağlık işlerini hadi sen yürüt diyecek. Çünkü her işi kendisi yürütemez, yardımcıları seçecek. O zaman bu işten anlayan gene bir uzmanı alıp gelecek. Cahil bir insanı oraya getirirse sonuçta bunun zararı kendisine çıkar. Millet isyan eder. Mutsuz olur en azından. Asker, savaş, barış bu tür işleri bilen bir insanı Savunma Bakanlığı'na getirecek. Dikkat ederseniz hem toplumu yöneten baştaki başkan olmak için hem de onun en büyük yöneticide yardımcılar olmak için, hatta şehirlerde bile vali olmak için, hakim olmak için, işte sağlık müdürü ya da doktor olmak için hep bir ilim lazım. Dolayısıyla ilmi olan insan toplum içerisinde itibarlı olur. Az çok serveti olur. Yönetime yakın olur. Yardımcı olur toplumun yönetilmesine. Bunlar da kanunların, mevzuatın, yani Allah Celle Celaluhu'nun emir ve yasakları hududunda olursa bir hizmet olur. Bu hizmetin de halka hizmetin bir karşılığı vardır Allah Celle Celaluhu katında. Allah katında da iyi insanlar olurlar. Dolayısıyla ilim aynı zamanda hem mal kazandırır hem de insana mülk kazandırır, iktidar kazandırır. Bakarsanız dağ başında bir köylü çocuğudur, okur. Dünkü dersimizde kısaca söylemiştik. Okuyup bilgi sahibi olmak çok kolay değildir. Gecesini, gündüzünü bu işe verecektir. İcabında aç kalacak, susuz kalacak, hizmet edecek hocalarına yolculuk yapacak, gurbete çıkacak. Gurbete giden insanın hali daha bir perişandır. Yani elini attığı zaman yardımcısı da olmayabilir. Anası babası uzaktadır. Herkesin açtığı zaman kapısını çalamaz.
Yani bunlar, bütün bunlara katlanacak ve sonuçta bunu elde edecek. Bu insan da bu elde ettiğiyle topluma hizmet ettiği zaman toplumda bu hizmetin karşılığı ona teşekkür edecek, saygı duyacak, gerekirse işte bunun karşılığında ücreti olacak, malı olacak. Dolayısıyla ilim dünyalık içinde. Geçmiş derslerimizde Allah katındaki faziletini görmüştük. Dolayısıyla ahiret cihetinden de her cihetten faydalıdır. Ama Karun gibi bunun değerini bilmeyen insanlar, her şeyi o ilimden geliyor zannedenler, onu bir vesile, bir aracı bilmeyenler, ilmi ilah edinmiştir, ona tapmıştır. Bu mağruriyetin, bu aldanmanın da cezasını işte Karun gibi çok acı çekerler. Nitekim Allah Celle Celaluhu yaptıkları kötülüklere karşılık ayaklarından başlamak üzere onu da hazinelerinde, köşküne de toprak yuttu gitti. Nitekim nice alim olup da Allah'a baş kaldıran ya da zalimlere yardımcı olan insanlar var. Onları da bu toprak çürütmüştür. Önümüzdeki dersimizin konusu ilmin fazileti ile alakalı ama kısmen burada da var ilim öğrenmek. Şimdi ilmi insanların hayrına kullanmak esastır. İyi idarecilere bakan olmak, müsteşar olmak, müdürü olmak esastır. Yoksa zalimlere insan bakan olursa, müsteşar olursa, müdür olursa bu sefer onların zulmünün maşası olur, aleti olur. Şimdi bir ilim vardır. Hangi ilim? Tabi bu ilmin birinci seviyede dini ilimlerdir önce. Sonra dünyevi ilimler. Eğer önce bir insan dinini güzel öğrenirse dünyevi ilimlerini de insanlara hayırlı yollarda kullanır. Ama dinini bilmeden dünyevi ilimleri öğrenirse ne yapar? Laboratuvarda atom bombası yapar. İki tanesini Japonya'ya attığınız zaman beli kırılır ve teslim olur yani. Bir de yüz binlerce insanı aynı anda imha eder. Allah muhafaza buyursun. Bugün öyle bombalar yapılmış ki sadece dünyayı değil belki atmosferi sarsacak bombalar var milletin elinde. Ya da işte adam uçak yapıyor, gidiyor bomba yapıyor, Irak'ı bombalıyor, Afganistan'ı bombalıyor, Filistin'i yerle bir ediyor. Bu kafasının istediği yeri bombalıyor, vuruyor, kırıyor. Bu da bir ilim, bu da bir teknoloji ama bunu hayra kullanmadığı için bu adamların ne dünyada insanlar katında ne de ahirette asla şerefli bir mevkisi olamaz. Dolayısıyla hangi ilim?
Önce İslami ilimler, sonra da tabiat ilimler. Allah Celle Celaluhu bütün bu yarattıklarını belli bir kanuna göre yaratmıştır. Hiç rastgelelik yok, kanunu var. O kanunları çözdüğünüz zaman bu eşyadan istifade edersiniz. Matematik öyledir, kimya öyledir, fizik öyledir, tıp öyledir. İlgilendiği eşya, insan, bitki neyse bunlardaki Allah'ın kanunlarını çözer ve onlardan istifade eder. Bu istifadeyi Allahu Teala'nın rızası istikametinde insanların yararlarına kullanırlarsa bunlar da baş tacıdırlar. Yani bu dünyevi ilimleri öğrenen ve hizmet eden insanlar da baş tacıdırlar. Onlar da dünyada hem şerefe hem de servete konabilirler. Ama Cenab-ı Allah'ın rızasını aramadan bu dünyevi ilimler için uğraşırlarsa onu elde ederler. Çalışır, Allah çalışanı da verir. Ama bunu da şerde kullanır, kendilerinde insanlara da zarar verebilirler. Onun için ilim harika bir şey. لِكُلِّ şeyin tarik, her şeyin bir yolu var. Ve tarikul cenneti el-ilm. Cennetin tariki de, yolu da ilimdir. Yani ilim cennet yoludur. İlim yollarına düşen insanlar cennet yollarına düşmüş demektir. Çünkü cennete ilimle varılır. Cahilin işi çok zordur. Çünkü cennetin nerede olduğunu bilmez. Yollar karışırsa nereye gideceğini bilmez. Allah Celle Celaluhu o yüzden alimleri övmüş, Kitab-ı Kerim'ine de oku diyerek başlamıştır. Oku ama Allah'ın adıyla oku. Allah'ı unutmadan, Allah'ı bilerek oku. Bu çağ Allah'ı unutarak okuduğu için nice alimlerden çok büyük kazıklar yemiştir. Devlet yetiştiriyor değil mi? Mektep açıyor, öğretmen veriyor, yüksek tahsil yaptırıyor, burs verip yabancı ülkelerde okutuyor. Ondan sonra gel bitirdin tahsilini, şimdi milletine hizmet et bakalım diyor. Lojman da veriyor, araba veriyor, koruma veriyor, aşçı veriyor, maaşını veriyor. Fazla çalışırsa yan mesaisini veriyor, hürmet ediyor, şerefli bir mevki veriyor. Hadi sen de bu millete artık görevini yap diyor. Çünkü bu millet seni bedava okuttu. Ama al sen ücretini ve millete hizmet et. Bir bakıyorsun ki adam malı götürmüş. Hazineyi soyup sovana çevirmiş. Bankalar yetmemiş, gavur bankalarına paraları transfer etmiş. Yolsuzluklar meydana çıkıyor ki değil mi? Ne yolsuzluklar gördü. Kim yapıyor bunu?
İlmin zirvesindeki insan yapıyor. <laughs> Dağ başındaki çobancağız ne kötülük yapabilir, ne yolsuzluk yapabilir ki? Çok çok koyunlarını birisinin malını yedirir işte, ekinine sürür, o kadar. Ama öbürü bir memleketi soyup soğana çevirebiliyor. Demek ki ilmi de istikametinde kullanabilmek için dini ilimler şarttır. El ilmu dâletul mu'min min haythu vecedehu ahaze. Dünyevi ilimler cihetinden ilim, el ilmu dâletul mümin, müminin yitiğidir. Min haythu vecedehu, nerede bulursa onu ahazehu alır. Onun için Allah Celle Celaluhu'nun kainata, eşyaya koymuş olduğu kanunların keşfeden, sırrını çözen ilim evrenseldir. Yani insan insandır, dünya dünyadır. Türkiye'deki de, Amerika'daki de, Hindistan'daki de işte bu ağacı, bu toprağı, değil mi? Bu suyu, bu havayı, bu gökyüzünü hep beraber inceliyor, araştırıyor, laboratuvarı var, okuyor. Tıp ilmini Amerika'daki, buradaki doktorlar hep beraber araştırıyorlar. Sonunda bir neticeye varıyorlar. Bu neticeyi de bölüşüyorlar. Hele de bugün iletişim araçları gelişmiş. Amerika'da bir şey bulunsa anında Türkiye'de, Türkiye'de bir ilaç bulunsa, bir gelişme bulunsa anında Amerika'da herkes birbirinden haberdar oluyor. Onun için yani ilmin, bu tabi ilimlerin, müsbet ilimlerin Cenab-ı Allah'ın eşyaya koyduğu kanunları çözme neticesinde ondan istifade etmenin dini imanı olmaz. Yani bu kansere birisi diyelim ki bir tedavi, bir ilaç buldu. Kim buldu? Gavur buldu. Bunu gavur buldu. Ben onun ilacını almam denmez. Bu bir hikmettir, bu bir faydadır, bu bir istifadedir. İlim nerede olursa orada alır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nispet eden bazıları zayıf, bazıları mevzu dedikleri bir hadis-i şerif var. Çin'de bile olsa diyor Peygamberimiz, o zaman bilinen en ötedeki memleket Çin demek ki. Çin'de bile olsa diyor Peygamberimiz ilmi alın. Evet, ilim bu hadis-i şerifin bazı geliş şekillerinde hikmet geçiyor. Hikmet müminin yetiğidir. Burada ilim müminin yetiğidir buyurmuş. El ilmu dâletul mümin, müminin yetiğidir. Min haythu vecedehu, nerede bulursa onu ahazahu, hemen oradan alır onu. Tirmizi ilimde, İbn-i Mace yine Zühd'de bu hadis-i şerifi rivayet etmiş. Dolayısıyla bir açıdan evrensel ilim herkesin ortak malı, ortak istifadesine sunulmuştur. Tabi bir de şu var, yani bir millet olarak Müslümanlar çalışmalılar, gayret etmeliler, ilmi öğrenmeliler. Atalarımız öyleydi. Bütün dünyaya ilimler Müslüman topraklarından gitmiştir yani. Şimdi yeni icatlar, yeni buluşlar Batı'dan bize geliyor. Bir, Batı'nın bu seviyeye gelmesinde kendi yazdıkları kitaplar var bu konuda. Türkçe'de tercüme edilmiş bu konuda bir hayli eserler var. Müslümanlardan aldıkları ilmin payı vardır. Bunu itiraf edenler var, etmeyenler var. Bir zaman atalarımız bu büyük temel ilimlerin ilk kurucuları. Ama bugün Müslümanlar ilimden geri kalmışlarsa bu da bir ayıptır yani. Burada da utanmalıyız. Yani hep nerede bizim atalarımız? Nerede onların çalışmaları? Niye biz böyle tembeliz? Niye biz böyle ilme gayret etmiyoruz? Niye bütün buluşlar, icatlar gavurdan olsun? Biz yapamayalım. Bu çok ayıp bir şey yani. Madem ilim evrenselse bu dünyaya bizim de biraz katkımız olması lazım. Hep bir kafirlerin çıkartmış oldukları ilimden, teknikten biz beleşçilik yapacağız, alıp kopya edeceğiz. Bu bir ayıptır yani. Demek ki ilim evrenseldir, herkesindir. Biz de çalışacağız. Başkalarından biz faydalandığımız gibi biz de başkalarına verip faydalandıracağız. El ilmu hazainu. İlim hazinelerdir. İlim bir hazineler. Ve mafatihuha, o hazinelerin anahtarı es-sual, soru sormaktır. Soru enteresan bir şeydir. Soru niçin sorulur? Genellikle bilmediği bir şeyi sorar, öğrenir. Bu çok güzel bir sorudur. Çünkü bu ilmi açan bir anahtardır. Öğrenmeye sebep olur. Bunu sormak lazım. Yani meclisimize bir ilim sahibi gelirse, hangi ilim olursa olsun ona kendi konusunda sorular sorarak onun ilminden istifade etmek lazım. Ama asla onu denemek, onu imtihana çekmek, ona işte kendi ilmini satmak, onunla mücadele etmek, tartışmak gibi niyetlerle soru sormamak lazım. Bu tür tartışma için soru sormalar daima felaket getirir, üzüntü getirir, ayrılık getirir, kavga getirir. Evet, edebiyatta sorunun çok çeşitleri var. Soru var, öğrenmek için soru var. Soru var, tahakküm için soru var. Soru var, tehdit için soru var. Değil mi? Yani her soru öğrenmek için değil. O bakımdan soruyu tevazu içerisinde öğrenmek niyetiyle sormak lazım. Asla başkalarına kendisinin de bir şey bildiğini anlatabilmek ya da mücadele edebilmek için ya da hakaret etmek için, imtihan etmek için vesaire bu tür soru sormalar da hoş değildir. Allah Celle Celaluhu ilimden bizi de bu hazinelerden rızıklandırsın inşallah. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.